Merhaba arkadaşlar, The Call'un 67. bölümünde bu hafta Notatam'la beraberiz. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ya.
Sağ olun, siz sormalı.
Çalışıyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Hemen sorulara geçmek istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz ilk önce? Mesela sizinle başlayalım.
Başlayalım. Ben Ozan. Gruba yeni dahil oldum. Grupta davul çalıyorum. Bu ekiple çalışmaktan da son derece memnunum. Memnun olmak da durumundayım aynı zamanda çünkü.
Neden?
Güzel, keyifli bir ekip. Bilmiyorum yani, bir mecburiyet içinde hissediyorum kendimi. Gereksiz yere niye mecbursan <laughs> bazen
Bazen memnun olursun abi.
Bazen mecbur olursun.
olursun dediği gibi arkadaşım.
Siz?
Ama Mert, grubun gitar ve mızıkacısıyım. Öyle yani takılmaca.
Gitar ve mızıka. Aynı anda mı?
Aynen, kurucu üyelerinden biriyim Volkan'la beraber.
Öyle. Ben de Volkan. Grupta vokalim, gitaristim. Başka da pek bir şey abartmıyorum zaten.
Daha ne olacaktı zaten?
İşlerim bunlar. Aynen yani. Öyle yaşıyoruz.
Ben de basçısıyım grubun. Ara ara back vokal yapıyorum. Amacım grubu dağıtmak. Ben aslında <laughs> rakip grubun bir üyesiyim ve yavaş yavaş başladım işte çatlatmalar falan filan.
Aa, araya nifak tohumları diyorsun.
Temizleyip temizleyip grubu gideceğim. Fazla uğraşmayacağım.
Ama bir de isim versek iyi olacak yani. Bir de ismini bahşedersen.
Dış mihrak.
Başar.
<laughs> Başar abi.
<laughs> Başar.
<laughs> Başar.
Tamam. Peki biraz da grubunuz hakkında bilgi alalım. Grup kaç yılında, nerede ve neden kuruldu? Mert?
Abi 2013'te kurulduk. Aslında yeni bir grup yani 5 aylık bir grup.
5 aylık bir grup olmasına göre rağmen gayet başarılı gidiyorsunuz
Çalışmalarım aynen hani
Yok.
anladığım kadarıyla.
ya Rock'n Coke olay.
<laughs>
<laughs> Ya abi aslında hakikaten çok yol kat ettik çünkü hakikaten sağlam çalışmalar içine girdik. Bestelere falan da bayağı önem verdik. Neden kuruldu sorusunun cevabı bence çünkü yapabiliyoruz olmalı.
Yapabiliyorsunuz.
Evet.
Güzel. Abi
Bir grup yapabiliyoruz.
<laughs> başka bir şey bulamadım.
Bulamadım abi.
Abi şimdi 5 aylık bir grupsunuz, çok güzel. Çalışmalarınız çok hızlı ilerliyor ama peki dinleyicilerinizin çok ümit ettiği şekilde albümünüz ne zaman çıkıyor? Yani sizleri dinlemek isteyenlere böyle güzel bir haberi ne zaman verebileceğiz?
Abi açıkçası albümü bir yıla kadar çıkartmayı planlıyoruz. Yani şu anda bestelerimize zaten devam ediyor. Ya Rock'n Coke olayı ara girmesinden dolayı çok fazla albümlere çalışamadık ama yaklaşık bir yıl içinde albümümüz çıkacak muhtemelen.
İnşallah.
İnşallah. Tabii bir de Rock'n Coke mevzu var. Yaklaşık bir hafta içerisinde Rock'n Coke'da sahne alacaksınız. Bence 5 aylık bir grup için gerçekten müthiş bir başarı.
Evet.
Peki bunun dışında, Rock'n Coke dışında konser projelerinizden biraz bahsedebilir misiniz Başar?
Programa tam olarak bakmam lazım ama aklımda olan bu Perşembe günü Ortaköy'de Rockers'ta bir konserimiz olacak. Bizi izlemek isteyenlerle orada da buluşabiliriz.
Evet.
Ortaköy Rockers.
Aynen.
Aha, Ortaköy Rockers.
Rock'n Coke'a gelip bizi izleyemeyecek olanlar da gelsinler, buyursunlar. Orada dinlesinler bizi. Giriş ücretsiz.
Giriş ücretsiz.
Ona da gelsinler artık.
<laughs> Giriş beleşmiş aga.
Ona da gelsin. <laughs> Yani daha
Biz mi para verelim artık?
Tamam. Rock'n Coke'a tekrar dönersek bu yıl neden şehir sahnesindesiniz?
Çünkü buna çıkabiliyoruz.
<laughs> Ona yetti.
Kim yazdı lan bu soruları?
Gücümüz ona yetiyor.
Ona yetti yani. Nefes ona yetmiş.
Tamam. Güzel. Karnınız aç mı? Atlıyorum bunları. Bayat bunları.
Au.
Değil mi? Atlıyorum abi.
Kim yazdı abi o soruları?
Hangi mal? <laughs>
<laughs> Hangi mal olabilir abi?
Abi yazılıyor yani.
Çünkü yazabiliyorum.
Adam kendi röportajını kendi hazırladı.
<laughs>
<laughs> Daha ne bekliyorsun abi?
Çünkü yazabiliyorum.
Tamam, basçımız Başar'la ilgili fake muhabbete de geçiyorum.
Evet.
Tamam. Aranızda mühendislik okuyanlar var abi.
Bunu da abi isterseniz.
Abi aynen cevaplayalım artık, soru geldi.
Cevap verilebilir bir soru bence.
Tabii. Bunun müziğiniz üzerindeki etkisi nelerdir sizce? Yani daha bir böyle
Nasıl etkileri var? Şöyle dersleri falan gidemiyorsun. İşte ne bileyim uzuyor. Bir şeyler oluyor.
hepimizin üniversiteyi uzatmak için bir sebebi var zaten onun.
Aynen yani. Bahane ne oluyor yani?
Tabii canım. Ha. Abi bu soru çok fena yani. Ama hepimizin müziğin hani güzel etkileri de var. En son ne zaman seviştiniz?
Sevişmedik abi.
Sevişmedik abi.
Aa, hiç mi lan?
Bazen sevişemezsin.
İçmiyor.
Hiç.
Bazen sevişemezsin abi.
Müzikten koparamadınız yani bir şey. Yani buradan mesela liseli gençlerimize hani
Yalan, yalan.
Yok.
müziğe başlasak kralı kızlı ortamlara
Ozancım bu konuda çok doldur, o anlatsın.
Ben bu işin ceremesini ben çektim.
Abi kulaklar ne alemde?
Kulaklar alev alev zaten. Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşkta şu an. Yani demem o ki liseli gençlerin hiçbiri yok ben karı kız kaldırırım. Yok işte rockstar gibi yaşarım. Gece uyanırım ağzımda viski tadı, yanımda tanımadığım bir kadın. <laughs> Öyle bir durum yok. Öyle bir durum yok. Ben yani bak 8-10 senedir bu işle uğraşıyorum. Şu an uyandığımda gördüğüm insan <laughs> yani bu adamı görüyorum yani. Öyle bir durum yok.
89'da bitti abi o iş.
Yani 89-90 senelerinde bitti yani. Anlatabildim mi yani? Yok artık.
anlıyorum.
Karı kız durumu yok.
Ya spora başlasınlar abi. Sporcular da devir sporcular anlar abi.
Abi yok. Allah aşkına.
Yok mu abi?
Ya var da spordan kotarmıyorsun yani.
Abi. He.
Diyeyim ben sana.
Ya benim işim yok zaten abi.
Yani sporla muporla şey yapacaksınız yapma. Liseli yapma.
Ben sana gülle at demedim abi. Vücut yap yani.
Abi.
Meteciğim, bir şat süt alabilir miyiz acaba?
Siktir lan oradan. Önce borcunu öde pezevenk. Hala şat tutmuş. 2 ay önce 3 saat kitledi herif. Hala şöyle gel. Sik kendi koy amına koyayım. Git al başka al. Pezevenk.
Abi adam
Seviyor.
Adama niye vermiyorsunuz lan parasını?
Abi bazen vermezsin.
bazen vermezsin.
Çünkü veremiyoruz.
Veremiyorum.
<laughs>
Bazen veremezsin abi.
Abi tam 4-5 saat sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Abi metrobüste olacağız büyük ihtimalle.
Metrobüs, metrobüs.
Metrobüs muhtemelen.
Metrobüsteyiz.
Rock'n Coke'a çıkacaksın hala metrobüs.
Ay, hala metrobüs, hala
Evet.
Abi oraya da metrobüs olsa oraya da metrobüste gideriz.
kahvaltı yapamıyoruz yani.
Ha.
En azından tek basım öğrenci.
Evet.
Aynen.
Volkan, senin vokalliğin hakkında çok efsane şeyler duyduk hani.
Evet.
Bizi bizden alıyor, geçiriyor.
Öyle yalanları ben de duydum. <laughs>
Bulutların üzerinde geziyoruz. Abi o ne ses falan. Bir Tom Waits balgamı olduğunu söylüyorlar sende.
Abi vardı bir ara, işte sonra Balat'la tanıştım.
Anlat abi, alçak gönüllülük yapma abi.
Balat'ı kullandıktan sonra hiç balgam malgam kalmadı yani.
Ya bizim bazı uğur getirdiğine inandığımız ilaçlarımız var.
Aynen. Balat,
İlaç, direkt ilaç, aynen.
Balat, balsök,
Balçöz,
Balçık,
balçık,
balgit.
Berbido.
balbit,
Ne lan bunlar?
balgam sökücüler abi.
Balgam sökücü hepsi. Aynen.
balgam sök.
Balla başlayınca.
Evet, aynen.
Ha, hepimiz kullanırız bunu.
Hepimiz grupça.
Yani Tom Waits'i aldım, bal gitle.
Aynen. Dedim Tom vesaire, ben ayrı dedim yani.
Yani.
Kararından memnun musun abi?
<laughs> Memnunum.
Adam Tom Waits yani. Neyse. Abi baterist olarak gençlerin çok merak ettiği bir soru var.
Dinliyorum. Evet.
Sahnenin en arkasında olmak biraz gurur kırıcı değil mi? Yani bütün o ritmi sen veriyorsun. Aslında çoğu zaman mesela insanlar farkında da olmasa bateriyle de coşuyorlar. Ama en arkadasın, hiç göze batmıyorsun. Bu biraz gurur kırıcı olmuyor mu?
Ya farkındaysan kulakta yine bir yanma oldu yani şimdi. Yıllardır çalış çabala didin. En arkada ol. Malı öndekiler götürsün. Yani davul çalmasınlar ya. Flüt çalsın ya. Blok flüt çalsın. Islık çalsın.
<laughs> Islık çalsın.
Ama davul çalmasınlar ya. Arkadasın sıkıntı. Büyük sıkıntı ya.
Parayı veren düdüğünü çalsın.
Tanınmıyorsun mesela. Tanınamıyorsun. Ya ışık sistemi bile öndekilere vuruyor. Arkadakinin ışık sistemi bile vuruyor. Anlatabildim mi? Sıkıntı o yani.
Abi seninki dert ya.
Derdim.
Ama herkesin bir bateriste ihtiyacı var, öyle düşün. Yine dönüp dolaşıp gelecekler ya.
Gerçekten olacak. Yine arkadasın oğlum, öne geçmiyorsun ki. Ne diyeceğim? Öne mi geçeceğim diyeceğim. Bu da ayrı bir arıza ya.
<laughs> Adam beni vuracak. Abi müzikten şimdi ben bu sabah gördüm, dördünüz aynı evde kalıyorsunuz ya. İşte bir gitarlı mitarlı biralı falan bir ortamlar böyle. Karı kız.
Ama sadece dördümüz.
Viski abi o, viski.
İşte dördümüz.
Aynen dördünüz o ayrı.
Viskiydi o.
Yok abi, Marmara Gold gördüm ben onu.
Sen ne yaptın?
<laughs>
Neyse.
Viskiydi o abi. Kim değiştirdi?
Abi sohbet muhabbet falan derken hani müzikten arta kalan zamanlarınızda başka hobileriniz var mı mesela? Hani hadi
At biniyorum ben.
At mı?
Evet, ata biniyorum ben.
Atın devri geçmedi mi abi?
Geçmedi abi, ben biniyorum hala.
Abi ben devri geçtiği için uçağa biniyorum.
hobi olarak.
Hı hı. Düzenli olarak uçağa binerim abi.
Bununki viskiymiş belli.
Aha.
Sen ne yapıyorsun? Hobin ne?
Sen?
Ben hobi olarak kanepede yatıyorum abi.
<laughs> Abi adam 15 saat kanepeden kalkmadı oğlum ya. <laughs> Aralıksız ya.
Abi sen?
Ben savaşın bilgisayarda hard track kasıyorum.
<laughs>
Yeni filo kurdum yani, ikinci tırı aldım.
İkinci tır al Abi efsaneymişsin sen.
İkinci tır aldım. Yeni filo. Mükemmel oldu yani.
Ha, Avrupa yolları oradan soruluyor abi.
Tabii. Şimdi İngiltere'ye geçmem lazım, orası sıkıntı.
İngiltere. Abi ben gittim geçen yaz, çok fena.
Tabii. Hayır.
Tamam abi, çok şey yapmayalım.
Yok abi ya.
Kulakları zorlamayalım.
<laughs>
İlla onu küfrettireceksin yani şimdi.
Yeter lan, rahat bırakın adamı 3 röportajdır.
Kameraların önünde.
Mert ne yapıyorsun abi?
Sütünü koyuyorum. Süt koyan yok.
Tamam. Son birkaç sorumuz var. Gene gençlerden gelen bir soru. Büyük ihtimalle liseli arkadaşlar. Bir şey soracağım. Türkiye'de liseli arkadaşların gitardan çok fazla şey beklediğini düşünüyor musunuz?
Karı kız beklemesinler bir kere. Bu bekleniyor yani.
Para beklemesinler.
Aynen, beklemesinler.
Ya iyi müzik yapmayı da ya. Müzikten para kazanmayı da
Beklemesinler.
Şevkten başka bir şey
Abi
beklemesinler.
beklemesinler.
gitardan bir halt beklemesinler bak. Ben sana artık yeter. Türkiye'nin birkaç gerçeğini ortaya koyalım.
Ya sana artık yeter.
<laughs> Ben sana artık yeter ne lan?
Ben konuşamıyorum sinirden.
<laughs> Konuşamıyorsun.
Sinirden konuşamıyorum. Veriyorsun bak. Setup'a para verdim. Gitara para verdim. Ona para verdim. Daha biz konserden para almadık birader.
Amfiye verdim.
3 biraya çıkıyoruz lan.
3. <laughs>
3 biraya konser veriyorum ben. 7 yılımı ben bu işe harcadım da.
Ya bu işler böyle.
Çalmasın bir şey, çalmasın liseliler de artık. Yeter ya. Liseliler gitar çalacak, bateri çalacak.
Yani Akdeniz akşamları bitti diyorsunuz yani.
O 94, 94,
Bitti ya, bitti ya.
94 94 95'e doğru.
95. O civarda bitmiş onlar. Babam söyledi, ben de yetişemedim o döneme. <laughs> Bitti dedi.
Yani diyorsunuz ki müzikten karı kız düşmez.
Olmuyor abi, yok.
Yapanı var. Hakkını yemeyelim.
Ya iyi kaliteli iş yaparsan tabii para var. Ama osuruktan iş yaparsan para yok tabii yani.
<laughs> Eyvallah.
Biz osurukla mıyız şimdi?
Hayır, tabii estağfurullah. Öyle bir şey demedim.
<laughs> Tabii estağfurullah.
<laughs> Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey yok. Ama müzikten de ya mekanlarda esnaf mantığıyla yaklaştığı için durumu olaya sıkıntı yaşıyorsun yani.
Anlıyorum.
Her halükarda müzik yapmasınlar.
Aynen.
Dinlesinler de artık.
Sen şu bıyığını bir temizlesene.
Ebelik, ebelik, kan, süt sıkıntı.
Sen aynı o bıyığı bir alsan oradan sütü. Osur osur gezeceğim bütün gece, gene aynı evdeyiz.
<laughs>
<laughs>
Gitsin ebelik kokusu, ne bileyim, ebelik daha iyi ya.
Seyislik okusun mesela.
At.
Seyislik var.
Atan kanalında.
At önemli abi.
At.
At önemli.
Atın devri geçti beyler, pilotaj.
Atın devri geçmemiş miydi ya?
Yok abi at. Ne diyorsun sen?
At önemli.
At önemli abi.
Atın devri geçti abi, pilotaj.
Abi at diyorsun ya Allah aşkına.
At önemli. At diyoruz abi.
At diyor abi.
At diyoruz.
İngiliz at olacaksa da İngiliz atı.
Allah aşkına. İngiliz'e girmeyelim şimdi, neyse. Pekala, bizim sorularımız bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz, ileride müzisyen olmak isteyen arkadaşlara, şu ankilere.
Yani böyle üniversite hocası kafası yaşatalım diyorsun yani.
Ha?
Sizin sormak istediğiniz bir şey var. Ya yok, yok soracağımız bir şey yok yani.
Ama 5 Eylül'de Ortaköy'e gelsinler bak.
Yok yok, ben söylemek.
Girişte ücretsiz.
Aynen.
Gelsinler. Gelin.
Ortaköy Rockers arkadaşlar. Gelin. 6 kişi olacağız gene bak, gelin.
Gelin.
<laughs>
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa
Bırakırsa gelsinler.
Yok.
Canının sağlığı.
Kapat artık abi programı.
The Call'un bu haftaki bölümünde sonuna geldik. Teşekkürler.